bin dört yüz kırk sekiz yılında Balkanların kaderini bir kez daha değiştiren bir savaş yaşandı. İkinci Kosova Savaşı. Osmanlı İmparatorluğu ile Macar Kralı Hunyadi önderliğindeki Haçlı ordusu Kosova Ovası'nda karşı karşıya geldi. Peki, bu savaş neden tarihte bu kadar önemli bir yer tutuyor? İki dev güç arasında yaşanan bu çatışma Avrupa ve Osmanlı için ne anlama geliyordu? Haçlı ordusu Osmanlı'yı Balkanlardan geri püskürtmek için büyük bir umutla yola çıkmıştı. Ancak Osmanlı Sultanı ikinci. Murat akıllıca bir stratejiyle onları bekliyordu. İki gün süren bu çetin savaş Osmanlı ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Osmanlılar üstün disiplinleri ve savaş tecrübeleri sayesinde Haçlıları ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu, Balkanlar üzerindeki Osmanlı hakimiyetinin kesinleştiği anlardan biriydi. İkinci bölüm için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.